Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu işleyeceğiz. Hem konuyu anlatacağım hem de birçok örnek çözeceğiz. Başlamadan önce videoyu beğenebilir ve konu isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce kesirin ne olduğunu size hatırlatayım. Mesela 3 bölü 5, 1 bölü 2 gibi ifadelere kesir diyorduk. Önce şekilde göstermeyi öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? 5'e bölüyorduk, 3 tanesini de boyuyorduk. Hemen yapalım. 5'e bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tanesini boyuyoruz. 1, 2 ve 3. Ne oldu? 3 bölü 5 oldu. Aynı şekilde 1 bölü 2'yi yaparken 2'ye bölüyoruz. Bir tanesini boyuyoruz. Biz bugün bu kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Sayı doğrusu neydi onu hatırlayalım. Bir tane doğru çiziyoruz. Üzerine sayılar yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve böyle ilerliyor. Biz kesirleri gösterirken 0 ile 1 arasına koyacağız. Yani kullanacağımız sayı doğrusu bu şekilde. Hemen bu sayfayı temizliyorum ve ilk örneğimizle başlıyoruz. Bu örnekleri birlikte yapalım. 1 bölü 2'den başlıyoruz. İlk önce paydamız kaç parçadan oluştuğunu gösterir. Yani 0 ile 1 arasını 2'ye böleceğiz. Tam ortasından çizebiliriz. Payımızda kaç tane gideceğimizi gösterir. Kısaca böl al diyoruz. 2'ye böldük, birini aldık. Burası 1 bölü 2 oluyor. 3 bölü 4 ile devam ediyoruz. Yine 4'e böleceğiz. 0 ile 1 arasında. 1, 2, 3 ve 4. 4'e böldük. Şimdi 3 tane ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. Yani 3 bölü 4 burası oluyor. Hatta diğerlerini de yazalım. Burası 0 bölü 4. Burası 1 bölü 4. Burası 2 bölü 4. Burası 3 bölü 4. Burası da 4 bölü 4 oluyor. Şimdi sayı doğrusunda verilen noktaların hangi kesir olduğunu bulalım. Bunu yaparken önce kesir çizgimizi çiziyoruz. Kural neydi? Böl, al. Kaça bölmüş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya bölmüş. Paydamız 6. Kaç ilerlemiş bakalım. 1, 2, 3. Yani payımız da 3. Cevap 3 bölü 6. İkinciye bakalım. Yine kesir çizgimizi çiziyoruz. Böl, al. Kaça bölmüş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e bölmüş. Paydamız 8. Kaç ilerlemiş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Payımız 5. Cevabımız 5 bölü 8. Anladıysanız şimdi size de sorular soracağım. Şimdi 3 bölü 7'yi siz çözeceksiniz. Videoyu durdurmanız için 5 saniye bekleyeceğim.
Evet, hemen birlikte cevabı bulalım. 7'ye böleceğiz. Bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 3 alacağız. 1, 2, 3. Cevabımız burası. Doğru bulan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yine sıra sizde. A noktasındaki ve B noktasındaki kesirleri bulun. Yine 5 saniye bekleyeceğim. Durdurup çözün. Hemen başlayalım. Önce kesir çizgilerimizi çiziyoruz. Kaça bölmüş bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'ye bölmüş. Paydalarımız 12'ymiş. Şimdi payları bulacağız. 1, 2, 3. A'nınki 3. Yani 3 bölü 12. B'ninki 3, 4, 5, 6, 7. B'ninki de 7'ymiş. Yani 7 bölü 12. A'yı ve B'yi bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve dersimizin sonuna geldik. Hemen ekrandaki soruyu çözüp cevabı yoruma yazın. Derslerimiz devam edecek. Abone olmayı, beğeni atmayı ve konu isteklerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.